Gel iki gün yatır.
Ha, ben seninkini yedi gün yazdım.
Bir gün yazdır
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Burak sen neredesin kardeşim ha?
Okuldayım, ne oldu ki?
Ne olmadı ki?
Evdekiler yine birbirine girdi. Evde kılım ataçam kalmadı sizden.
Annem nerede?
Annenle baban kavga etti. Annem valizini aldı gitti. Baban da kahveye gitti. Abin de yukarıda alkollü bir şekilde yukarıya çıktı. Bilmiyorum artık.
Burak kendinize çeki düzen verin ha. Bu nedir her gün her gün kavga? Siz de rahatsız oluyor artık.
Bir de haberin olsun, ev sahibi geldi. Dedi her gün kavgam olur, sizden şikayetçi, evi toparlayıp çıksınlar dedi.
Sizin de yaşadığınız hayat mı lan?
Nedir sizden çektiğim kardeş? Kendinize çeki düzen verin, böyle olmaz.
Eh, konuşma lan.
Ne yapıyor la bu? İyilik bir ara.
Abi gitme. Abi.
Keko sen okula git. Okula bak. Babana bakma. Baba kumarçı. Sabah kahve gidiyor, akşam geliyor. Adam olma, sen adam ol. Sen abine bakma. Abi alkol içi her gün. Sen adam ol, oku, anana bak. Sen hepsi anladın mı? Kafaya koydun mu? Abi ben gideyim güle güle.
Abi. Annem evi terk etti. Abim de hep eve alkollü geliyor. Babam da sabah akşam humar. Babam diyor git çalış, okumayı bırak diyor. Adam olmazsın zaten diyor. İkimiz kaldık. Ne yapacağız? Abi beni duyuyor musun? Anladın mı?
İnsanlar seninle konuşmaya çalışıyor. Neden cevap vermiyorsun? Neden hep böyle içine kapanıksın? Yaşadığım hayattan dolayı olamaz mı? Sen de haklısın. Kim olsa senin yerinde böyle yapardı. Benim psikolojim bozuldu. Benim yaşadığım hayat bu değil. Ben yaşamak istiyorum.
Burada ne geziyorsun oğlum sen? Annen evi zaten terk etti. Adam akıllı gidip bir iş bulup çalışacaksınız. Kardeşini yanına alacaksın. Bundan sonra bana bakacaksınız. Eve para getireceksiniz. Abiniz zaten alkollü geliyor. Kardeşini yanına alıp adam akıllı iş bulup çalışacaksınız. Bundan sonra bana para getireceksiniz. Anlaşıldı mı?
Baba ben okul okuyup hayatımı yaşamak istiyorum.
Okuyup da adam mı olacaksın lan?
Evet, okuyup adam olacağım.
Babana karşı mı geliyorsun?